Merhaba sevgili Tamindir takipçileri. Bambaşka bir ürünle beraberiz. Yeni Asus Zenbook Pro Duo O L E D tam kodu U X sekiz bin dört yüz iki notebook'la beraberiz. Çok farklı deneyimi olan tam bir creator bilgisayar arkadaşlar. Hemen başlamak istiyorum. İlk olarak tasarımdan ve bilgisayarın formundan başlamak istiyorum. Çünkü bu farklı bir form. Ya ben bu bilgisayarın geçen yıl bir büyük modelini incelemiştim. Burada on dört nokta beş ekrana sahip olan bir kasayla geliyor. Yani aslında küçük bir laptop ama gerçekten <laughs> büyük işler başaran bir laptop. Tasarımıyla başlamak istiyorum. Bu bilgisayarı zaten diğer tüm bilgisayarlardan farklı kılan konusu ikinci ekranı olması. Duo ismi oradan geliyor. Klavyenin üzerine konumlandırılmış bir ekrana sahip ve burası siz açtığınız zaman özel bir menteşeyle beraber size doğru dönüyor. Hafiften kalkıyor ve gerçekten havalı bilgisayar. Yani masada ben buradayım diye duruyor. Gerçekten kendini belli ediyor. Bir stüdyo. Masaya kurduğunuz zaman küçücük ama kocaman işlevleri olan bir stüdyoya dönüşüyor. Birazdan bu stüdyo konusuna değineceğim. Yani detaylarına gireceğim. Tasarımla devam etmek gerekirse ekranın hemen altında küçük bir ekran daha var. Klavyenin üst tarafında. Aşağıda klavyeyi görüyoruz. Bu tasarımın bir dezavantajı bence ama önemsiz bir dezavantaj. Touchpad'i sağ tarafta konumlandırılıyor. Biraz alıştığımızın dışında sağ tarafta ve biraz da ince ve küçük. Tamam, bu bilgisayarı büyük ihtimalle kullanıcıları zaten iyi bir mouse'la beraber kullanacaktır ama böyle bir alışkanlığınız terse dönecek yani. Bir başta biraz tuhaf geliyor ve küçük ama küçük olması çok dezavantaj değil. Hızlı bir yapısı var. Hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarı yani aslında bu touchpad'le kullanabiliyorsunuz. Ama işte alışıldığın dışında bir tek bu touchpad konusu var. Onun dışında şöyle bilgisayara karşıdan oturup baktığınız zaman oturma açısından ekranları çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Hemen eliniz altında güzel bir klavye ve touchpad var. Giriş çıkışlara değineceksek cihazın sol tarafında havalandırma ızgarası ve sadece stereo jack girişi var. Sağ tarafında iki tane Thunderbolt dört girişi var. kırk gigabitlik. Çok güçlü bağlantılar. Bir de U S B tip A var. İkinci jenerasyon ve L E D'ler var. Gösterge L E D'leri var. Arka tarafında yine egzoz fanlarının ızgaralarını görüyoruz. Hemen bir H D M I girişi görüyoruz. MicroSD kart girişi var ve güç bağlantı kısmı var. Güç adaptörü kısmı var. Giriş çıkışları da bu şekilde. Tasarımla beraber ben kameraya da değineceğim. Çünkü kamerası biraz özel ve üzerinde normalde laptoplarda bir tane kamera görüyoruz ama burada birden fazla delik var. Bu deliklerin de her birinin amacı var. Burada bayağı sensörler var arkadaşlar. Yüz tanımayla da bilgisayarınızı kolay bir şekilde açabiliyorsunuz. Sensörlere ekran kısmında değineceğim. Bu arada küçük bir bilgisayar, kocaman bir stüdyo dedim. Gerçekten öyle. Ağırlığı bir nokta yedi kilogram. Yani içindeki donanımları da göz önüne alırsak ve işte bu menteşe yapısı falan hafif bir bilgisayar. Küçük, hafif ve ince bir bilgisayar. Kalınlığı on yedi nokta dokuz milimetre. Yani şöyle baktığınız zaman ince, hafif ve farklı bir deneyim sunan tasarım var arkadaşlar. Bu bilgisayarın olayına geliyorum ve Ekranlara başlıyorum. Ekranlar çünkü iki tane ekranı var. Birinci ana ekran on dört nokta beş inç büyüklüğüne sahip, iki nokta sekiz K çözünürlüğüne sahip, yüz yirmi hertz bir ekran. Bu oyuncular için de muazzam bir değer. Ve oyuncu demişken sıfır nokta iki milisaniye tepki süresi var. Bunları nasıl sağlıyor derseniz oled teknolojisiyle arkadaşlar. Bu ekran tamamen bir oled ekran. Bu arada Asus iki bin yirmi birin son çeyreğinde ve iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinde dünya çapında en çok oled ekranlı notebook satan marka olmuş. Şaşırmamak gerekiyor. Bunu hep söylüyorum. Asus artık son dönemde notebooklarını hep oled kullanmaya başladı. Önünü açtı yani. Oled, oled ekran gerçekten muazzam bir teknoloji. Siyahların tam siyah olduğu, her bir pikselin kendine aydınlattığı. Yani her bir piksel aslında bir ampul. R G B bir ampul. Siyahlar olduğunda kapanıyorlar ve siz siyahları tam siyah görüyorsunuz. Ve parlaklık söz konusu olduğunda da beş yüz elli nit parlaklığa kadar çıkabiliyor. Dolby Vision destekli bir ekran. Profesyonellere ve creator'lara hitap eden kısmı da D C I P üç renk gamutunun yüzde yüzünü destekliyor. S R G B'nin de yüzde yüz otuz üçünü destekliyor. Ekran kasa oranı da yüzde doksan üç. Gerçekten incecik çerçevelere sahip. Üst tarafta kamera ve sensörler olmasına rağmen çok iyi duruyor gerçekten. Kasa ve ekran iyice sıkışmış. Neredeyse ekranın tamamını görüyorsunuz. yüzde doksan üç güzel bir oran. Gelelim bu bilgisayarın esas olayına, ikinci ekranı. Burada ikinci bir ekran daha var. Duo ismini aldığı ekranda tam bu. Bu ekran on iki nokta yedi inç büyüklüğünde, iki nokta sekiz K yine çözünürlük aynı. Yine yüz yirmi hertz ve yine P üç renk gamutunu destekliyor. Parlaklığı da beş yüz nit ve güzel bir detay, burayı kalemle kullanabiliyorsunuz. Kutunun içinden Asus Pen iki çıkıyor. Bu kalem konusuna da değinmek istiyorum. Daha önce çok kalemli notebook ya da tablet inceledim. Evet, hepsinin ekranı kalem için çok güzeldi. Hatta kağıt hissi veren ekranlarla da kullandım. Güzeldi ama ekranlar güzel ama kalemler bence çok güzel değildi. Kalemler kalem hissini vermiyordu. Çünkü uçları genelde çok oval ve kalın oluyor. Normal olmuyor. Asus burada kutunun içine yedek uçlar koymuş arkadaşlar ve yedek uçları bildiğiniz kalem ucu gibi ince uçlar var. Ee, bu benim çok hoşuma gitti. Benim gördüğüm eksiklik oydu bugüne kadarki kalem deneyimlerimde. Asus Pen iki kutu içeriğiyle beraber gerçekten kalem hissiyatını veriyor. Uçları çok güzel. İnce uçlu kalemlerle de kullanabiliyorsunuz. Tekrar ekrana döneyim. Ekranın dış yüzeyi özel bir kaplamaya sahip. Hem parlama yapmıyor hem de parmak izi tutmuyor. Çünkü siz burayı dokunarak kullanacaksınız. Aynı, aynı zamanda dokunmatik ekran. Ana ekran da dokunmatik bu arada. Çok dokunacağınızı düşünmüyorum. Çok işlevsel olmuyor. Ama bu klavyenin üzerindeki ekran dokunmatik bir ekran. Zaten buna sadece ekran dememek lazım. Bu ekran kişiselleştirilebilir ve kullandığınız uygulamalara göre de giriş çıkış birimi olarak kullanabiliyorsunuz. Yani bir klavye gibi, touchpad gibi yeni bir kontrolcünüz daha oluyor ve bu ekran olduğu için, yazılımlarla da desteklendiği için birçok özelliği burada kullanabiliyorsunuz. Şimdi bu ekrana gelmişken, bilgisayarın da tüm olayı buyken buna da değinmek lazım. Yani bir Adobe programı kullanıyorsanız, Photoshop kullanıyorsanız örneğin aşağı tarafa Photoshop'la ilgili kişiselleştirilmiş araç takımları geliyor. Ve burada Photoshop'u kullanırken daha hızlı oluyorsunuz. Hemen elinizin altında en sık kullandığınız tool'lar yer alıyor. Onun dışında kalemle beraber çizim de yapabiliyorsunuz.
Çizimlerinizi bir tablete ihtiyaç olmadan yapabilirsiniz. O kadar hızlı, tepkisel çalışıyor ve basınca da duyarlı. Burada ekranın kontrolcü olması, kalemle kullanılabiliyor olması tamamen işte o Creator kitlenin deneyimini üst düzeye taşıyor. Creator kitle demişken Adobe'nin ürünleriyle direkt optimize bir şekilde çalışıyor. Bu arada bu bilgisayarı aldığınızda Creative Cloud hediyesi de var. Asus'un sanırsam iki yüz yetmiş dolar değerinde birkaç aylık aboneliğinizi hediye ediyorlar. Ona bakarsınız almayı düşünenler oradan da tasarruf edebilirler. Sadece Creator kitle için değil, bu ekranı aynı zamanda işte bir tarayıcıyı da buraya koyabilirsiniz. Burada video izlersiniz, üst tarafta işlerinizi yaparsınız. İşte masaüstünüzü birkaç parçaya böldüğünüzde aşağıya kullanabilirsiniz. Aşağıdan notları okuyup yukarıda yazınızı yazabilirsiniz. Bazen ikinci ekrana bir tablete ihtiyaç duyarsınız. Orada işte çok güzel aşağıya notlarınızı alıp yukarıya da makalenizi yazabilirsiniz. Bir video editörseniz buraya monitör olarak videoyu yansıtabilirsiniz ya da timeline'ınızı aşağı alabilirsiniz ya da medya kütüphanenizi aşağıya alabilir. Yukarıyı tamamen çalışma alanı yapabilirsiniz. Bu açıdan baktığınız zaman bu bilgisayarın aslında kocaman bir ekranı varmış gibi oluyor. İkinci bir ekrana sahip olması hem ekran kullanımını üst düzeye taşıyor hem de işte kontrolcüler geldiği için verimliliği artırıyor. Bu açıdan Duo serisini gerçekten farklı buluyorum. Diğer tüm notebooklardan bu konuda ayrışıyor. Bu arada her iki ekranda D C I P üç renk gamutunu destekliyor. Bunlar işte önemli detaylar. İçerik üreticileri için önemli detaylar. Bu da işte her iki ekranda da bir nokta sıfır yedi milyar renk olduğunu söylüyor bize. O açıdan tam donanımlı güzel ekranlara sahip. Ve bu arada Asus iki bin yirmi iki Şubat'ta Nvidia Studio tarafından da Creator bilgisayarlar içinde en çok satan marka olmuş. Şaşırmamak lazım. İşte bu tarz yeniliklerle, bu tarz yaklaşımlarla oluyor bunlar. oled ekranın bir artısı da yüzde yetmiş oranında göze daha az zarar veriyor. Biraz daha göz konforuna katkı sağlıyor. Çünkü çok bakıyoruz ekranlara. Burada kaliteli iyi bir ekrana bakmak göz sağlığı açısından da önemli. Şöyle bir üstünden geçecek olursak aşağıdaki ekran ScreenPad Plus ismi. Gerçekten kullanması keyifli. Biraz alışkanlık istiyor. Alıştığınız zaman o tool'lara vesaire alıştığınız zaman verimliliğinizi son derece arttıran bir ekran. İsterseniz bu arada güç tasarrufu için de kullanmayacaksanız klavyenin üzerinden hızlı bir şekilde kapatabiliyorsunuz ya da hemen açabiliyorsunuz. Gelelim performansa. Bendeki bilgisayarda on ikinci nesil Intel i dokuz on iki bin dokuz yüz işlemcisi var. Grafik ünitesi olarak Nvidia R T X üç bin elli Ti var. otuz iki gigabayt RAM ile geliyor. Donanımı da aslında full plus, yani gerçekten böyle ince kasalara konulabilecek maksimum seviyede donanımı koymuşlar. Performans testlerine gelelim. Ne sunuyor, neler sunuyor bir bakalım. Cinebench R yirmi üç testi sentetik bir test. Bu testi ben şunun için yapıyorum. Elinizdeki bilgisayarla bu bilgisayarın işlemcisini kıyaslayın diye yapıyorum. Siz de Cinebench R yirmi üç testiyle kıyaslayabilirsiniz. Şu anda üzerindeki i dokuz on iki bin dokuz yüz H işlemcisi çoklu çekirdekte on dört bin altı yüz altmış üç puan aldı. Tek çekirdekte de bin sekiz yüz dokuz puan aldı. Gerçekten iyi skorlar bunlar. Güzel skorlar. Peki iş yaparsak bize nasıl sonuçlar verir diyorsanız ben DaVinci Resolve'la video edit işlerimi yaptım. Kullandığım test projesini bütün videolarda aynı test projesini kullanıyorum. Diğer bilgisayarlarla, incelemelerle kıyaslayabilirsiniz. Burada R T X üç bin elli Ti'nin performansı daha çok öne çıkıyor. on dakikalık H iki yüz altmış dört dört K yüz megabit bir projem var. Projenin içeriğinde titreşim engelleme, renk efektleri, geçişler, yani zorlayabilecek her şey var. on dakikalık bir proje demiştim. Bunu render aldığınızda H iki yüz altmış dört olarak render aldığınızda dört dakika iki saniyede render alabiliyorsunuz. Gerçekten bu kadar ince, hafif, küçük bir bilgisayar için çok iyi bir süre arkadaşlar. H iki yüz altmış beş olarak render aldığınızda dört dakika üç saniye oluyor. Aslında süreler değişmiyor diyebiliriz. dört dakikada on dakikalık karmaşık bir projeyi render alabiliyorsunuz. Ben şahsen çok başarılı buldum. Ee, ben M bir Pro'da kendi bilgisayarım MacBook M bir, M bir Pro'da daha fazla süre alıyorum arkadaşlar. Bu bilgisayar bu kadar ince, hafif, küçük olmasına rağmen daha iyi süre veriyor. Yani performans olarak da benden üst seviyede not aldı. Zaten Photoshop'ta vesaire çalışırken hiç sorun yaşamıyorsunuz. Gündelik kullanımda zaten akıyor. Video render işleri yapmayı video editörseniz bakabileceğiniz bilgisayarlardan birisi. Çoklu ekran desteği de orada işte size daha fazla imkan sağlıyor. E, oyun oynanmaz mı derseniz tabii ki oynanır. Ben oyun testlerini P U B G ile yaptım. Ve P U B G'yi ultra ayarlarda yetmiş seksen ara sıra doksan F P S'e çıkacak şekilde akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Peki bu kadar performanslı bilgisayar ısınıyor mu abi diye sorarsanız, soğutması nasıl diye sorarsanız, şimdi bu menteşeli yapının hemen altında bir soğutma sistemi var ve dolayısıyla biraz daha farklı bir deneyimi var bu bilgisayarın. Klavyesi çünkü ısınan bölgeden ayrı. Siz bu bilgisayarı masa başında kullanıyorsanız bilgisayar ne kadar ısınırsa ısınsın sıcaklığı çok fazla hissedip çok az hissediyorsunuz. Çünkü ısınan bölge arka tarafta ve ekranın altında kalıyor. Klavyeye yansımıyor bu durum. Böyle bir artısı var bu tasarımın aynı zamanda ama kasası çok ince olduğu için bilgisayarın altını ellediğinizde mesela sıcak olduğunu görüyorsunuz. Yani biraz yüksek performanslı işlerde bilgisayar ısınıyor. Fan sesi nasıl derseniz üç tane modu var. Fısıltı modunu aldığınız zaman fan, fan sesini zaten günlük kullanımda duymuyorsunuz. Fısıltı modunda son derece sessiz bir bilgisayar ve elinizin altında da cayır cayır yanan bilgisayar değil ama güç istediğinizde bu render aldığınız zaman fanlar bilgisayarı iyi bir şekilde soğutuyor. İşte fan tasarımı, Ice Cool soğutma sistemi, Asus'un soğutma sistemi iyi çalışıyor arkadaşlar. Bilgisayar ısındı diye bilgisayarın performansı düşmüyor. Buradaki en önemli konu bu. Ben evin altında fan sesi duymak istemiyorum dediğiniz zaman fısıltı modunu alıyorsunuz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani ısınma konusunu özetlersek fan sesi duymadan sessiz, sakin, serin bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Günlük kullanımda yük altına girdiği zaman da fanlar sistemi güzel bir şekilde soğutuyor. Performans modunu aldığınızda fan sesini duyuyorsunuz ama soğutması da üst seviyeye çıkıyor. Peki pil performansı nasıl derseniz Asus bu bilgisayarı dokuz buçuk saat kullanabileceğini söylüyor verimli modda, maksimum seviyede. Günlük kullanımınızda dört beş saat rahat kullanabilirsiniz. Hızlı bir şekilde şarj oluyor. Kutunun içinden çıkan adaptörle hızlı bir şekilde şarj edebilirsiniz. Yani kullanımınıza bağlı. Biraz böyle daha internette takılayım, bir şeyler izleyeyim diyorsanız evet, o zaman dokuz saatlere çıkar. Ama performanslı işler yapayım dediğiniz zaman da dört saatin altına düşer. Orada tabii performansa göre, kullanım yoğunluğuna göre değişecektir ama en azından hızlı bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Bu güzel bir avantaj. Ses performansı da çok iyi. Ses performanslarını ben anlık olarak yapmayı tercih ediyorum. Dolby Atmos ses sistemi var. Harman Kardon. Evet, teste başlıyorum arkadaşlar. Benim sesimle kıyaslayın diye böyle yapıyorum. Şu anda ses seviyemiz yüzde otuz ikide açıyorum.
Şu an yüzde yüzde. Ya ben şu an basları elimin içinde hissediyorum. E, mutlaka size de geliyordur o baslar. Tizleri zaten çok keskin. İyi bir ses sistemi var. Ve böyle karşıdan baktığınızda da sizi sarmalıyor. O Dolby Atmos'un etkisini de hissediyorsunuz. Güzel bir ses deneyimi var. Yani ekranı, kasası ne kadar iyiyse ses sistemini de o kadar dengeli ve iyi yapmışlar. İnce bir kasa olmasına rağmen ben ses performansını beğendim. Aynı zamanda dört tane mikrofonu da var ve gürültü engelleme sistemlerine de sahip. Bu şekilde gerçekten hedef kitlesinde fotoğrafçılar, video editörler, D J'ler, hatta onu atladım. Yani ikinci ekranı burada daha dinamik kullanabilirsiniz. Örneğin mikserlerinizi aşağıya alıp kullanabilirsiniz. Yani tamamen içerik üretecek insanlar için, ses, görüntü, hatta yazılım, program üretecek insanlar için muazzam bir bilgisayar olmuş. Her şeyden önce çok farklı bir deneyim var arkadaşlar. Ben bu tarz kitlerin mutlaka Zenbook Pro Duo'yu ya bir yerlerde, mağazada bir yerlerde denemenizi tavsiye ederim. Bir oturun kullanın. Size ne fayda sağlayacak bir bakın, ekranına bakın, deneyimleyin. Yani biz burada deneyimleyip anlatıyoruz ama sizin deneyimlemeniz çok daha önemli. Yani bilgisayar alma aşamasındaysanız ve bu tarz işlerden birini yapıyorsanız e, mutlaka bakın, deneyimleyin, sonra karar verin. Asus Zenbook Pro Duo O L E D bu şekildeydi arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Çanı mutlaka açın. Sosyal medyada, Instagram'da, TikTok'ta takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek olmak önemli. Bu tarz videoların devamı gelsin istiyorsanız çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.